Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber bu görmüş olduğunuz spiral motifleri yapıyoruz. Kanalımıza abone olduysanız hemen başlayalım. Ben bu sefer bu görmüş olduğunuz renkleri seçtim. E, mavi, turuncu, lila ve beyaz. Şimdi öncelikle beyazla başlayalım. İlk olarak sihirli halkamı yapıyorum. Evet, sihirli halkamı düğümledim. İçine şimdi bir adet sık iğne yaptım. Bir tane tekli trabzan yapacağım. İpimi doladım. Sık iğnemin içine girdim. Çektim. Tekli trabzan yaptım. İki tane de ikili trabzan yapacağım. İpimi doladım. Girdim. Bir, iki, ipimi tekrar doluyorum. Girdim. Bir ve iki. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört tane ilmeğimiz oldu. Hemen bunu biraz uzun bırakıyorum. İkinci rengime geçeceğim. Hemen aldım ikinci rengimi. İkinci rengimden hemen şöyle bir tane ilmek oluşturdum. Ve ilmeğimi sihirli halkamda biraz sıkıştırayım. Hı. Tığımı geçirdim halkamın içinden. İlmeğimi çektim ve sabitledim halkama. Hemen yine beyazda yaptığımız gibi bir tane sık iğne yapıyoruz. Daha sonra bir adet tekli trabzan var. İpimi doladım. Girdim. Hepsini aynı anda çekiyorum. Şimdi iki tane ikili trabzan yapacağım. Hemen ipimi doladım. Girdim. İki harekette bitireceğim. Bir, iki, bir tane daha yapıyorum. Doladım, girdim. Bir, iki. Yine bu ipimi de biraz uzatıp bırakıyorum ve üçüncü rengime geçiyorum. Şu sihirli halkamı da biraz yine daralttım. Üçüncü rengim de turuncu olsun. Yine lilada yaptığım gibi bir tane ilmek oluşturuyorum.
Tığımı halkamdan geçirdim. Hemen ilmeğimi çektim ve sabitledim. Hemen yine bir tane sık iğne örüyorum. Tekrar ipimi doladım, girdim. Bir tane tekli trabzan doladım, girdim. İkili trabzan, bir tane daha doladım, girdim. İkili trabzan. Bunu da uzun bırakıyorum. Dördüncü rengimi aldım. Hemen bu rengimde de yine dışarıda ilmeğimi oluşturuyorum. Sihirli halkamı biraz daraltayım. Hı. İlmeğimi çektim, halkamdan sabitledim. Evet, yine bir tane sık iğne örüyorum. Tekli trabzan yapacağım. Yaptım. Hemen iki tane ikili trabzanım var. Bir, iki, doladım, girdim. Bir, iki. Hemen bunu da uzun bırakıyorum ve sihirli halkamı iyice sıkayım. Diğer iplerimizi de zaten en son kaybedeceğiz. Evet. Sıkıştırdım. Şimdi ilk rengime geliyorum. İlk rengim beyazdı hemen. Şimdi birinci ipimi ikinci rengimin üzerinden devam ettireceğim. Bu bizim ikinci sıramız olacak. İkinci sıramıza başlıyoruz şu an. Ee, bunda da hemen yanındaki rengimin ilk ilmeğine batacağım. İpimi doladım. Battım. İkili trabzan yapıyorum. Bir, iki. Aynı deliğe tekrar ikili trabzan yapacağım. Bir tane arttırmış oluyorum yani. iki. Hemen yanındaki ilmeğe geldim. İpimi doladım. Burada bir tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki. İpimi doladım. Yandaki ilmeğe geçtim. Burada yine arttırma yapacağım. Yani deliğime iki tane ikili trabzan yapıyorum.
Evet. Hemen ikinci rengime geçiyorum. Beyazda yaptığım gibi yine ipimi doladım. Diğer rengime battım. İki tane ikili trabzan yapıyorum aynı deliğe. Birinciyi yaptım. İkinciyi de yaptım. Hemen yanındaki ilmeğe batıyorum. Tekrar doladım, girdim. Burada bir tane yapıyorum aynı deliğe. Arttırma yapmıyorum. Hemen yandaki deliğime geçtim. Burada yine arttırma yapıyorum. Birinci ikili trabzanım. İkinci ikili trabzanım. Evet. Hemen üçüncü rengime geçiyorum. Her renkte aynı işlemi yapıyoruz aslında. Hemen ipimi doladım. Girdim. İkili trabzanımı yaptım. Hemen tekrar doladım. Aynı yere batıyorum. İkinci ikili trabzanımı yaptım. Yandaki ilmeğe geçiyorum. İpimi doladım. Girdim. Bir tane ikili trabzanım var. Hemen yandaki deliğe geçiyorum. Bunda da arttırma yapacağız yine. İki tane ikili trabzan yapacağız. Birinciyi yaptım. İkinciyi de yaptım. Hemen ipimi uzun bırakıp şurada turuncu gözüküyor. Hemen onu çekelim. Hı. Hemen dördüncü rengime geçiyorum. Yine aynı işlem. İpimi doladım. Beyazın ilkine batıyorum. Hop, İpim ayrıldı. Pardon. Hı. Aynı deliğe ikinci ikili trabzanımı battım. Yanına bir tane yapıyorum. İkili trabzan. Hemen doladım. Yine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, ikinci sıramız da bitti böylece. Hemen şu ipi de alalım. Sihirli halkamızı yine sıkıştıralım. Evet. Hemen tekrar birinci rengime geçiyorum. Üçüncü sıramıza başlıyoruz. Bu sıramızda yine yandaki rengimizin ilkine arttırma yapacağız. Yani iki tane ikili trabzan yapıyoruz.
Şimdi üç adet yapacağız. Aynı deliğe değil, her deliğe tek şeklinde üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Hemen birinciyi yaptım. İpimi doladım, yandaki ilmeğe batıyorum. İkinci, ipimi doladım, yandaki ilmeğe battım. Üçüncü ve son ilmeğime de çift batıyorum tekrar. Birinci ve ikinci. Hemen ikinci rengime geçeyim. Biraz zahmetli bir motif, ipler karışabiliyor. Ama sonuç güzel oluyor. Hemen yine ilkinde arttırma yapıyorum. İpimi doladım. Girdim. Birinci ikili trabzanım. Hemen ipimi doladım. Aynı deliğe tekrar giriyorum. İkinci ikili trabzanımı da yaptım. Şimdi yine üç tane her deliğe tek ikili trabzanım var. İpimi doladım. Yandaki ilmeğe battım. Trabzanımı ördüm. İpimi doladım. Yandakine battım. İkinciyi ördüm. İpimi doladım. Yandakine battım. Üçüncü tekimi ördüm. Bir sonrakinde arttırma yapıyorum. İpimi doladım. Girdim. Birinciyi yaptım. İpimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. İkinci. Evet. Hemen üçüncü rengime geçiyorum. Motifler biliyorsunuz birçok yerde kullanılıyor. Yani yelek, hırka, çanta, kazak, aklınıza ne gelirse istediğiniz projede kullanabilirsiniz. Hemen yine ipimi doladım. İlk ilmeğimde arttırma yapacağım. İki tane ikili trabzan örüyorum aynı deliğe. Şimdi tekrar üç tane tek ikili trabzan örüyorum. İpimi doladım, girdim. Birinciyi ördüm. Yandaki deliğime battım. İkinci yana battım. Üçüncü. Şimdi arttırmamı yapacağım. Doladım, yandakine battım. Tekrar aynı deliğe battım ve ördüm. Bunu da yine uzun bırakalım. Diğer rengimize geçtik.
Yine ilkini arttırıyoruz. Evet, arttırmamı yaptım. Şimdi üç tane tek trabzanım var. Birinciyi yandakine battım. İkinci yandakine battım. Üçüncü. Şimdi yine arttırmamı yapıyorum. Aynı deliğe tekrar battım. Evet, üçüncü sıramız da böylece bitmiş oldu. Dördüncü sıramıza geçiyorum. Beyazı alayım tekrar. Evet. Bu sıramızda da yine ilkinde artırma yapacağız. Arada beş tane tek öreceğiz. Sonra yine artırma yapacağız. Hemen ipimi doladım. Girdim. Arttırmamı yapıyorum. Şimdi beş tane tek ikili trabzan yapacağım. Hemen ipimi doladım. Yandaki ilmeğime battım. Birinci doladım, yandakine battım. iki doladım, yandakine battım. üç doladım, yandakine battım. dört doladım, yandakine battım. beş ve sonuncuyu yine arttırma yapacağım. Yani aynı deliğe yine iki tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. Hemen diğer rengime geçiyorum. Bu rengimle de yine aynı işlemi uygulayacağım. İlkinde arttırmamı yapıyorum yine. Evet, arttırmalı yaptım. Şimdi beş tane tek ikili trabzan yapıyorum. Birinci yana battım. iki yana battım. üç yana battım. dört yana battım. beş ve arttırma yapıyoruz. Evet. Diğer rengimize geçelim. Zaten ördükçe spiral görüntü şöyle oluşuyor.
Hemen ipimi doladım. İlkinde yine arttırma yapıyorum. Şimdi yine beş tane tek trabzanım var. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi yine arttırmamı yapıyorum. Bu ipimi de hemen uzatayım. Maviye geçelim. İpimi doladım. Girdim. Tekrar aynı deliğime arttırmamı yaptım. Şimdi beş tane tek ikili trabzanım var. bir, iki, yana battım. üç, yana battım. dört, yana battım. beş ve arttırmamı yapıyorum. bir, iki. Evet, bu sıramızı da bitirdik. beşinci sıramıza geçiyoruz. beşinci sıramızda da yine aynı işlemi yapacağız ama tek kısımlarında beş değil yedi tane yapıyoruz. Yine ilk ve sonuncuya çift batıyoruz. Arada yedi tane tekli var. Hemen gösterelim. İpimi doladım. Girdim yine. Burada arttırma yapacağım. İkinciye tekrar battım. Şimdi bu aradaki yedi taneyi tek örüyorum. İpimi doladım. Girdim. İkili trabzan yaptım. Doladım, girdim. İkinci, üç, bir yanlış yere battık. Ah. dört, beş, altı, yedi. Şimdi yine çift batıyoruz. Evet, hemen diğer rengime geçiyorum. Yine ilkinde artırmamı yapacağım. İpimi doladım, girdim. Tekrar aynı deliğe. Şimdi arada yedi tane tek örüyorum. Bir oldu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi tekrar çift batıyorum. Evet. Hop, ipler iyice karışmaya başladı. Hemen üçüncü rengime geçiyorum. Yine ilkine çift batacağız. Evet, şimdi yedi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi tekrar çift batıyorum. Hemen ipimi uzattım. Maviye geçelim.
Yine aynı işlem tekrar. İlk çiftimi ördüm. Şimdi yedi tane örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi çift batıyorum. Bu sıramızı da böylece bitirmiş olduk. altıncı sıramıza geçiyoruz. altıncı sıramız bizim son sıramız motifimizdeki. İsterseniz siz daha büyük yapabilirsiniz. Onda da yine çiftler arasındaki sayı tek şekilde artıyor. Yani biz bir, üç, beş, yediye kadar yaptık. İsterseniz siz dokuz, on bir olarak büyütebilirsiniz. Biz bu motiflerin son sırasına geçtik. Şimdi yine ilkinde aynı deliğe iki tane ikili trabzan yapıyorum. Yanındaki ilmeğe pardon bir tane ikili trabzan yapacağım. İpimi doladım, girdim. Bir tane ikili trabzanımı yaptım. İpimi tekrar doluyorum. Yanındakine bu sefer tekli trabzan yapıyorum. Hepsini aynı anda çektim. Şimdi trabzan değil de bir tane sık iğne örüyorum yan ilmeğe. Bir sonrakine de batıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Yani sık iğne örecekmiş gibi ipi çektim. Ama örmek yerine bu çektiğim ipi birinci ilmeğimin içinden geçiriyorum. Hemen bir tane zincir çektim. Ve ipimi kesiyorum artık. Beyaz iple işim bitti. Evet. Hemen yanındakine geçelim. Tekrar aynı işlemi uyguluyoruz. İpimi doladım. İlkinde iki kere batıyorum. İkili trabzan yaptım. İlk ilmeğime iki tane ikili trabzanımı yaptım. Hemen ipimi dolayıp yana batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum bu sefer. Yaptım. Yine ipimi doladım, yan ilmeğe battım. Tekli trabzanımı yapıyorum. Hemen yan ilmeğe girdim. Sık iğnemi ördüm. Hemen yana battım. İlmek kaydırmamı yaptım. Zincirimi de çektim. İpimi kestim. Evet. Hemen turuncuya geçelim.
İpimi doladım, girdim. İkili trabzanımı yaptım. Yine aynı deliğime batıyorum. İkinciyi de yaptım. İpimi doladım, yan ilmeğe battım. Burada bir tane ikili trabzan yaptım. Doladım, yana battım. Tekli trabzan. Hemen yan ilmeğe bir sık iğne. Hemen battım. İlmek kaydırdım ve zincirimi çektim. İpimi kestim. Son rengimi de öreyim. Hemen doladım, yana battım. Aynı deliğe iki tane ikili trabzanımı ördüm. Doladım, yan ilmeğe battım. Bir tane ikili trabzanımı ördüm. Doladım, yan ilmeğe battım. Tekli trabzan, üçünü aynı anda aldım. İpimi dolamıyorum. Sık iğnemi ördüm. Battım. İlmeğimi kaydırdım. Bir zincir çekip bitirdim. Evet, gördüğünüz gibi motifimiz şu an bitti. Hemen bu ipleri kaybedelim. Tığımızdan daha ince bir tığ alıyoruz. Hemen önce şu ortasındakileri kaybedelim. Her ipi kendi renginden içeri çekiyorum. Yani ne kadar çok çekersek o kadar iyi olur. Yeterli. Hemen keselim. Evet, motifimiz hazır. Görmüş olduğunuz gibi hemen diğerini de yanına koyalım. Evet, spiral motif yapımı bu şekilde. Dediğim gibi çeşitli projelerde kullanabilirsiniz. Ee, bizim yapmış olduğumuz daha önceden hırkalarımız var. Yelek modelleri de çok güzel oluyor. Çantalar yapabilirsiniz. Çantalar bu ara çok moda, motif çantalar. Bandana yapabilirsiniz istediğiniz şekilde. Artık tamamen sizin isteğinize kalmış. İnşallah videomuzu beğenirsiniz. Yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.